Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. 3 Mart Perşembe günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım 3 Mart için 7 tane maç seçtim. Bu maçları sizlere aktarmaya çalışacağım. Biliyorsunuz yine kupa maçları var hafta içinde. Rusya Ligi, Türkiye Ligi, Yunan Ligi, Hollanda Ligi'nden kupa maçları var. Elimden geldiğince fazla maç çıkarmaya çalıştım. Bu maçları sizlere aktaracağım. Ayrıca bir tane de kombin çıkardım. Onun haricinde şöyle de bir şey söyleyeyim size. Bu çıkardığım 7 maçın 2 tanesi bana göre izlenmesi gereken ve canlıdan kesinlikle tahmin alınması gereken iki karşılaşma. Alanyaspor Gaziantep maçı ve AZ Alkmaar Ajax maçı, takip edin. Ya ben üst bekliyorum maçlardan. Onu öncelikle söyleyeyim. Ancak hani alt gelirse alt gelmesi bizim için daha iyi olacaktır. Ufaktan küçük bir kombin alalım üstlerine. Zaten size tahminlerimi vereceğim birazdan. Canlıdan da maçın seyrine göre alt tercihlerini yüksek oranlardan değerlendirebilirsiniz. Ben bunu bu şekilde anlatayım ki ona göre oynayın. Daha fazla uzatmadan maçlarıma geçmek istiyorum dostlarım. Maçlara geçmeden önce hemen bir saniyenizi ayırıp aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın dostlarım. İlk maçımız Zenit Kamaz maçıyla başlayalım. Dostlar bir de Maçkolik'te sıkıntı olmuş. Neden bilmiyorum. İddaa oranları bende gözükmüyor. Belki sizlerde gözüküyordur bilmiyorum ama bende gözükmüyor. Ben de tercihlerimi iddaa oranları olmadan çıkardım. Ve köşeye not alarak size oranları söyleyeceğim birazdan. Hani tercihlerimi verdikten sonra oranları da söylerim. Şimdi dostlar Zenit kendi liginde son maçında Rubin Kazan'ı 3-2 mağlup etti. Zaten liderler, hani iyi bir şekilde de devam ediyorlar. Rusya'da biliyorsunuz ortalık biraz karışık. Biraz yani biliyorsunuz Ukrayna ile olan savaştan dolayı biraz sıkıntılar var. Bu maçı da etkiler diye düşünüyorum ki zaten bütün ligi etkiledi. Bu maçı neden etkilemesin? Kamaz da Rusya'nın bir tane liginde, final liginde. Kamaz takımı ise Rusya'nın ikinci liginde olan bir takım. Onlar da son maçında 0-0 berabere kalmış. Ki zaten baktığımda rotasyonla çıkmışlar Zenit maçına, biraz daha iyi bir kadroyla çıkmaları için. Ancak ben baktığımda rotasyonu savunma ve orta saha bölgesinde yapmışlar. Yani Gözlemime göre bu maçta büyük ihtimalle ağır bir savunma bekliyor Zenit'i. Onun haricinde Zenit önümüzdeki hafta Ufa ile kendi evinde oynayacak. Zor bir maç. Neden? Hani Ufa görüyorsunuz. Ufa şu an ligde 15. sırada. Ve puan almak için elinden geleni yapacaktır. Burada Zenit'i daha doğrusu deplasmanda Zenit'i yormaya çalışacaktır elinden geldiğince. Kamaz da zaten bunu aynısını yapmaya çalışacaktır Zenit'e karşı. Ve ben bu maçın bir şekilde 3.5 alt tercihinde kalmasını bekliyorum. Zenit kazanabilir ancak bu maçta 4 gol çıkmayacaktır. 3.5 gol altın oranı 1.48 değerlendirebilirsiniz dostlar. Fazla uzattım bu maçı. Diğer maçları biraz hızlı geçelim. Kusura bakmayın, hemen geçiyorum. İkinci maçımız Alanyaspor Gaziantep maçı. Dostlar burada sizlere demiştim zaten bu maçı kesinlikle izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Güzel, gollü bir maç bekliyorum. İlk yarı 0.5 gol üstün oranı 1.30. Bana çok ideal geldi. Bundan dolayı sizlere direkt ilk yarı 0.5 gol üstünü öneriyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi maçı canlıdan da değerlendirmeyi unutmayın. Üçüncü maçımız saat 8.30'da başlayacak. Yunan Ligi'nde Atromitos kendi evinde Volos'u konuk ediyor. Ancak bu da yine kupa maçı diyecektim. Kupa maçı değil bu. Zaten bir tane kupa maçı almadım. O da bu maçtı. Yani 6 tane kupa maçının arasında bir tane lig maçı seçmişiz. Hemen sizlere puan durumunu göstereyim. Dostlar Volos 29 puanla 10. sırada, Atromitos 20 puanla 12. sırada yer alıyor. Bu maçtan beklentim karşılıklı gol var tercihi. Yani iki takımın da birbirine gol atması yönünde olacak. Yani özellikle Volos'un yaptığı savunma aynı şekilde Atromitos'un da. Zaten görüyorsunuz 24 maçta iki takım da 40'ar gol yemiş. Ligin en fazla gol yiyen iki takımı birbiriyle karşılaşıyor. Atromitos gol yollarında biraz sıkıntı yaşasa da atmada atar yani atamasa da kendi evinde olduğu için en az bir gol atmasını bekliyorum. Volos zaten gol yollarında sıkıntı yaşamıyor. Onlar sadece savunmayı yapamıyorlar. Onlar da yine atıp yiyeceklerdir diye düşünüyorum ve bu maç 1-1 veya 2-1'lik bir skorla biter diye düşünüyorum. GG varın oranı 1.74. Güzel bir oranı var, değerlendirebilirsiniz.
Reklama hemen geçelim. Hemen saat 10'da başlayacak AZ Alkmaar Ajax maçına hemen tahminimizi verelim. Fazla uzatmayacağım dostlarım bu maçta. Bilindik bir tercih vereceğim. 2.5 gol üst tercihini sizlere vermek istiyorum dostlar burada. 2.5 gol üst tercihinin burada oranı 1.44. Yani değerlendirebilirsiniz dostlarım. Girmeye çalışıyorum da giremiyorum. Maça giremiyoruz zaten. Yani iki takım da ileri attı. Çok sağlam, zaten anlatmama gerek yok. 2.5 gol üstünü alabilirsiniz dostlar. Bir sonraki karşılaşmamız Real Betis Real Vallecano maçı saat 11'de başlayacak bu karşılaşma dostlar. Şimdi dostlar hemen girsin. Bu bir kupa maçı. İlk maçı Real Betis 2-1 kazandı Vallecano'ya karşı. 2-1 kazandı. Sizlere burada önereceğim tercih deplasman Real Vallecano'nun bir golü. Neden? Real Vallecano son 5 maçında ligde görüyorsunuz. 5 mağlubiyet. Sadece birinde bir gol atabilmiş. Diğerlerinde gol yok. Onun haricinde zaten şu an bu durumda ligdeki puan durumunu da göstereyim hemen size. Bu durumda olmasının sebebi ilk yarıdaki topladığı puanlar ve artık biraz çabalaması lazım. En azından kupada bir puan, yani bir puandan kastım yani bir gol atarak da rakibine biraz korku, ilk golü bence zaten Real Vallecano atar. Elenme korkusu verir diye düşünüyorum. Yani en azından biraz ben buradayım demeye çalışacaktır. Bu o maç olmasını bekliyorum. Bir golünü değerlendirmek istiyorum. 1.35 gibi bir oranı var. Siz de benim gibi düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Hemen diğer karşılaşmamız Everton Boreham karşılaşması. Burada da yine fazla uzatmayacağım. Everton için kolay bir maç. İlk yarı birin oranı 1.33. Ufaktan alınması gereken bir tercih bence. Öyle fazla yüksek oranlara da gitmedim burada. İlk yarı birin oranı 1.33. Yani ben Everton'ın genç oyuncularla çıkmasını bekliyorum. Ve ilk yarıdan maçı koparır, alır diye düşünüyorum. Bundan dolayı ilk yarı 1'i sizlere 1.33 orandan öneriyorum. Ve günün son karşılaşması saat 23.15'te başlayacak. Tondela Mafra. Tondela kendi evinde Mafra'ya konuk ediyor. Dostlar Mafra Portekiz 2. Liginde bir takım. Tondela ise Portekiz Premier Ligi'nde kümeye kalmayan bir takım diyebilirim. Tondela ligde hani kalmak istiyorsa, ligde kalmak istiyorsa artık puan almak zorunda. Bu maçla ne alakası var? Bu maçla ne alakası var? Hemen onu söyleyeyim. Normalde olsa, yani Tondela biraz daha üst sıralarda olsa ben bu maçta direkt maç sonu bir girerim. Ancak Tondela'nın bu maçta ben biraz rotasyonlu bir kadroyla çıkmasını bekliyorum. Neden? Bir sonraki maçı Belenenses'le. Belenenses'te şöyle göstereyim. Ligin son sırasında olan bir takım kesinlikle kazanmak isteyecektir. Biraz rotasyonla çıkacaktır bu maça. Bundan dolayı ve Mafra'dan bir şekilde, Mafra'da kötü bir takım değil. İleri hattında hızlı iyi oyuncuları var. Bir şekilde Mafra'nın burada gol atmasını bekliyorum. Tondela da elenmeyecektir burada. Belki uzatmalara gider maç. Belki 2-1 3-1 skorla Tondela yine kazanır. Ancak hiç belli olmaz. 1-1'de de kalabilir maç. Bundan dolayı karşılıklı gol var tercihi bana mantıklı geldi. Karşılıklı gol var tercihinin oranı da 1.69. Dilerseniz bu tercihi de değerlendirebilirsiniz dostlar. Maçlarım bu şekildeydi. Hemen bir tane de kombin vereyim sizlere dostlar. Dediğim kombini hemen vereyim. Tondela Mafra maçı. Karşılıklı gol var. AZ Alkmaar Ajax 2.5 gol üst. 2 tane maçı kombin ettim. İsterseniz siz de kendi kombininizi yaratabilirsiniz. Örnek veriyorum. Alanya Antep ilk yarı 0.5 gol üst. Zenit Kamaz maçına 3.5 gol alt ve Everton ilk yarı bir tercihlerini değerlendirebilirsiniz. Hani bu şekilde de bir kombin yaratılabilir. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.